Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Bu yıkamamda sizlerle birlikte kanalımda bir misafir ağırlayarak güzel bir perde yıkama işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Kanalımda ağırlayacağım misafirimi zaten başlıktan okudunuz. Nurdan Hanım'ı kanalımda ilk defa ağırlıyorum. Nurdan Hanım bana mükemmel bir perde yıkama işlemi yaptıracak. Seçtiği ürünler mükemmel. Biraz sonra sizlere göstereceğim. Öyle ürünler seçti ki <laughs> bayıldım, bayıldım daha. Yıkamadan daha bayıldım. Şimdi makinenin içerisinde önceden, şimdi kısa kesiyorum daha fazla uzatmadan. Bir an önce işlemimize geçelim. Fazla zaman harcamayalım. Burada önceden katladığım bir adet beyaz perde, bir adet de desenli, böyle yeşil desenli beyaz bir perdem var. Daha halen mis gibi yumuşatıcı kokuyorlar ama yıkanmaları gerekli. Bayram geldi. 2 aylık kirliler sadece. 2 ayda bir böyle diğer odaların perdelerini yıkarım. Salonun perdelerini ayda bir ya da maksimum 2 ayda bir yıkarım. Bunları zaten ben daha önceden sizlere söyledim. Perdeleri sık sık yıkadığımı, evin eşyalarını sık sık yıkadığımı biliyorsunuz. Nurdan Hanım'ın seçtiği program sentetikler 40 derece, Pflegeleicht 40 Grad, 800 devir, kolay ütüleme, ön yıkama, Vorwäsche, Bügelzeit 800. Evet, 2 saat 16 dakika ama daha sonradan süreyi düşürecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi geçelim deterjanları size göstermeye ve deterjanlarını eklemeye. Evet, işte burada Karlar Kraliçesi var, Persil yüksek performans hijyen var, El Jardín del Paraíso, Calgon, Soda, Green Charm yumuşatıcı, yıkama parfümü olarak Yumoş Bebek var. Muhteşem muhteşem koku patlamasını şimdiden hayal edebiliyor musunuz? Bence etmelisiniz. Mükemmel bir karışımlar. Nurdan Hanım benden ön yıkama bölmesine 2 ölçek Karlar Kraliçesi, 2 ölçekte El Jardín del Paraíso istedi. Şimdi burada yer yok. Ben bunu en iyisi aşağıya üzerine dökeyim perdenin. Yine küçük kahve fincanımı ben aldım. Perdenin üzerine dökebilir miyim diye kendisine sormadım ama hayır diyeceğini sanmıyorum.
Evet. 2 ölçek El Jardín del Paraíso, 2 ölçek yani 2 Türk kahvesi fincanı da Karlar Kraliçesi Snow Queen. Evet, bitmedi. Şimdi başlatmayayım en iyisi makineyi. Deterjanlarını ekleyip öyle başlatayım. Bir küçük fincan Persil hijyen toz. Bir ölçek soda ve Calgon. Makineye su ekleyip eklemeyeceğimi kendisine sordum. Ekleyebilirsin dedi. Evet, yumuşatıcısını da ekleyelim. Green Charm. Kendisi Green Charm yumuşatıcıyı seçti. Ben de ne kadar güzel bir tesadüf dedim kendisine. Çünkü makinenin içerisinde de yeşil desenli bir perde var. Yeşil desenli perdeye Green Charm yumuşatıcı güzel gideceğini söyledim. Hatta wow dedim kendisine. Kendisi de güzel bir tesadüf oldu dedi. Şimdi artık programımı başlattım. Nurdan Hanım'ın yıkaması hayırlı uğurlu olsun. Şelaleden suyunu aldı. Deterjanlar aktı. Şu an akşam saatlerindeyim. Saat 9 civarı şu an. Video ne zaman yüklenir bilmiyorum. Gece biraz geç saati bulabilir. Biraz su ekleyelim. Alacaktır ama şimdi su eklerken yine alabilir. Evet. Makinemi biliyorum.
Bakalım deterjan artığı kalmış mı? Kalmamış, güzel. Bu kadar su yeterli. Yıkama parfümünü de hazırlayalım. Daha sonra ara veririz. Bu arada makine süreyi düşürdü. Bakın 1 saat 53 yaptı. Evet, bu da yıkama parfümü. Yumoş Sensitive, Yumoş Baby. Bunun kokusunu da beğenmeyen arkadaşlar var. Elbette herkes beğenecek diye bir şey yok. Ama sensitive yumuşatıcılar hep ıslak mendile kokuyor. Haklısınız, bazı insanlar ıslak mendil kokusunu sevmiyorlar. Ama bebek yumuşatıcıları genelde hep ıslak mendile kokuyor. %80'i ya da %90'ı ne kokladıysam hep ıslak mendile kokuyor. Vernel'inki hariç. Vernel'inki ıslak mendile kokmuyor. Genelde sensitif yumuşatıcıların içerisinde hep pamuk çiçeği var. Bu ıslak mendil kokusunu pamuk çiçeği veriyor olabilir. Her zaman size tavsiyem, yine söylüyorum, perdelerinize bir ön yıkama yaptırırsanız tozu kiri akar. Perdeleriniz bir aylık bile kirli olsa mutlaka ön yıkama yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü perdeler çok fazla toz topluyor. Evin bütün tozunu perdeler topluyor diyebilirim sizlere. Perdelerinizi sık sık yıkarsanız evinizde çok fazla toz olmaz. Evet, ben şimdi bir ara veriyorum. Makine suyunu boşalttığı zaman sıkmasını da yakalarsam, umarım yakalarım. Makinenin yanına gelip sıkmasını çekip ana yıkamaya geçtiğinde tekrardan karşınızda olmak istiyorum. Şimdilik bana müsaade.
Evet sevgili izleyiciler. Ben içerideyken yine kaçırdım sıkmasını. <laughs> Olabilir, içerideyken kaçırmış olabilirim, üzgünüm. Aslında çok çekmek isterdim size sıkmasını. Ama başka zaman yine denk gelirsem çekerim. Şu an ana yıkamasında Half Wash, Main Wash. Süreye bir göz atalım. 1 saat 51. Yine süresini uzatmış demek ki. Ana yıkamaya geçince süresini yine güncellemiş. Ön yıkamalı sentetik programında perde yıkarken süresini iki defa güncellediği oluyor. Bu çok gizemli bir makine. Mariana'nın gizemleri diyelim. <laughs> Birazcık daha su eklemek istiyorum. Fazla köpüreceği için Nurdan Hanım sadece bir kahve fincanı kullanmak istedi toz deterjanı. Ana yıkamada. Kendisine çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Bana güzel bir yıkama yaptırdığı için. Bu yıkama efsane. Çok güzel ürünler seçti çünkü kendisi. Benim sevdiğim ürünleri seçti diyebilirim. Persil hijyen tozun kokusunu çok seviyorum. Green Charm'ın kokusunu çok seviyorum ve sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka Green Charm yumuşatıcıyı evinizde hazırlayın. Bütün ev halkının çamaşırlarını Green Charm yumuşatıcı karışımıyla ne yapabilirsiniz? Yıkayabilirsiniz. Mükemmel bir tül perde yıkaması oldu. Kendisini kanalımda ağırladığım için mutluyum. İlk defa kendisini ağırlıyorum kanalımda. Nurdan Hanım her zaman bana güzel güzel yorumlar yazdı. Her zaman desteğini sundu. Yazdığı güzel yorumlar için kendisine buradan bir kez daha sesli olarak teşekkür etmek istiyorum. Benim kanalımı sürekli olarak takip eden değerli izleyicilerim arasında kendisi.
Evet sevgili çamaşır yıkamayı çok seven arkadaşlar. Artık videomu kapatmanın zamanı geldi ve bu arada esas yıkamasına geçti. Isıları kapattı. Görüyorsunuz. Şöyle kısaca bir tekrar etmek istiyorum. Bugün neler yaptık bu yıkamada. 2 fincan ön yıkama gözüne Karlar Kraliçesi, makinenin içerisine perdelerin üzerine de 2 küçük kahve fincanı El Jardín del Paraíso ekledim. Makinenin ana yıkama gözüne sadece Persil hijyen toz deterjan bir kahve fincanı, bir ölçek soda ve Calgon'dan ekledim. Makinenin yumuşatıcı gözünde Green Charm yumuşatıcıdan koydum ve yıkama parfümü olarak Yumoş bebek yumuşatıcıdan kullandım. Nurdan Hanım'ın yıkaması bu şekildeydi. Umarım içinize sinen bir yıkama olmuştur. Beğendiğinizi umuyorum. Bir sonraki perde yıkama videosunda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki perde yıkama videom ASMR tarzında olacak. O videomu da lütfen kaçırmayın, takipte kalın. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler. Videoyu yarın sabah izleyecek olanlar için de iyi sabahlar, günaydın. İyi günler. Ciao.